Hac ve umre fiyatları yükselmesin diye dolar tarifesinden Suudi riyaline geçildi ama fiyatlar yine de yükseldi. Çünkü riyal Türk lirası karşısında değer kazandı. Bir haftalık umre ücreti yedi bin beş yüz liraya kadar çıktı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
bin bin beş yüz lira gibi bir zam söz konusu oluyor.
Riyal değerlendi, umre ücretleri zamlandı. Dişinden tırnağından arttırıp kutsal topraklara gitmek isteyenlerin cebinden artık daha fazla para çıkacak.
Parası olan gider.
Olmayan?
Olmayan da gitmez.
Ümreye de gidemeyecek vatandaş artık.
Geçen sene dolarda yaşanan dalgalanmadan ötürü hac ve umre hizmetlerinde dolardan riyale geçilmişti. Ancak bu da çare olmadı çünkü riyal bir sıfır dörtten işlem görüyordu. Bugünlerde bir elliye yükseldi.
Riyalin değer kazanmasından dolayı umre fiyatlarını ister istemez etkiliyor.
dört milyona gitmiş iki kişi. Daha ucuz varsa dört kişi göndereceğim de bulamadık daha.
Diyanet'in açıkladığı tarifeye göre bir haftalık umre ücreti lüks otellerde yedi bin lirayı aştı.
En ekonomik umre üç bin iki yüz lira, üç bin lira gibiyken e, şimdi bu dört bin liraya dayandı. Kabe'ye sıfır mesafedeki beş yıldızlı otellerdeki umre altı bin lirayken şimdi yedi bin yedi bin beş yüz civarlarına kadar yükseldi.
yedi bin beş yüz lira nasıl bir rakam?
Yüksek tabii, çok para ya.
Fiyatı artan sadece organizasyonlar değil, Suudi Arabistan hükümeti gelecek dönem için vize ücretlerine de zam yapmayı planlıyor. Yani hacca veya umreye gitmek artık daha pahalı olacak.
yüz beş riyal zam gelecek. yüz elli lira gibi bir rakama tekabül edecek.